Merhaba arkadaşlar, ben Zehra. Bugün arkadaşlar bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir silahlı gözlük alacağız arkadaşlar. Oyunumuzun ismi arkadaşlar bu. Yazıp arkadaşlar gelebilir. Hemen tıklıyoruz oyunumuza ve çok heyecanlıyım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu arada ses arkadan arkadaşlar özür dilerim. Şu an açılmasını biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani burada kullanıcı bir soruncu bekleniyor. Evet arkadaşlar, biraz bekleyeceğiz ve
Mutlu oldum. Evet geldi. Oyunumuzun adı. Ve arkadaşlar size nasıl alacağımı göstereceğim.
Tamam mı? Böyle bir şey seçiyor muyuz? Anlamadım. Neyse. Oyuncu işte falan filan. Vesaire şeyler. Arkadaşlar hemen oka falan basıyoruz. Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Hızlı olalım arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten hızlıymış ya. Allah Allah. Ha, yenilenmiş mi acaba? Arıyorum. Ha, buradaymış arkadaşlar. Ben de buraya gitmişim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen buraya gidiyor, geliyoruz. Gidiyoruz demiyorum. Geliyoruz. Evet, bunu alıyoruz. Ve geldim. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Burada giriyoruz avatar yerine. Ve bakalım gelmiş mi? Bakalım bakalım. Evet, aksesuar yerine giriyoruz. Ve herkese kesinlikle yüze geliyoruz. Ve arkadaşlar gelmiş. Sizce nasıl arkadaşlar? Yoruma yazın. Sizleri çok severim. Kendinize iyi bakın.